Değerli dostlar merhabalar. Ben C S A Digital ekibinden Doğukan. Bu videomuzda da cPanel'den cPanel'e bir web sitesini nasıl taşıyabileceğinizi sizlere aktaracağım. Öncelikle cPanel'e giriyoruz ve yedeklerimizi çekeceğiz. Dosya yöneticisi alanına geldik. Public H T M L bölümüne geldik. Burada ayarlar butonuna tıkladık. Gizli dosyaları göster seçeneğinin açık olmasına dikkat edin. Save butonuna bastıktan sonra burada arkadaşlar tümünü seç butonuna tıklıyoruz. Compress yani sıkıştırma seçeneğini seçip zip arşivi olarak mevcut yedeğimizi zipliyoruz. Mevcut yedeği zipledikten sonra masa üstüne bu yedeği indiriyoruz. Daha sonrasında da P H P MyAdmin'deki S Q L yedeğimizi çekeceğiz. Burada mevcut S Q L'imizi seçtik. Dışa aktar butonuna bastık. Özele tıkladıktan sonra da gzip olarak mevcut S Q L yedeğimizi yine masa üstüne indiriyoruz. Firmamızda yer alan V M panelinden mevcut sitemize bir cPanel oluşturuyoruz. Şu anda panelimiz oluşturuldu. Oluşturduğumuz cPanel'e giriş yapıyoruz. Dosya yöneticisi alanına tıklıyoruz. Yine Public H T M L'in içerisine gelip indirmiş olduğumuz yedeği seçip buraya aktarıyoruz. Diğer yandan bu işlemi FileZilla yazılım aracılığıyla yapmanız çok daha sağlıklı olacaktır. MySQL veri tabanı sihirbazına gelip bir veri tabanı oluşturacağız. Şifreleri belirledikten sonra veri tabanımızı oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz veri tabanındaki veri tabanı adını, kullanıcı adını ve şifresini kaydetmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü bu bilgileri WordPress'te yer alan W P config'in içerisine gömmemiz gerekiyor. Dosya yedeğimiz içeriye aktarıldı. Daha sonrasında yeniden yükle butonuna basıp mevcut zip dosyasını public H T M L'in içerisinde açtırıyoruz. Açtırdıktan sonra eğer sample dosyası varsa bunu kaldırmanızı tavsiye ederim. W P config'i editliyoruz. Oluşturmuş olduğumuz kullanıcı adını ve şifresini ilgili alana girdikten sonra değişiklikleri kaydet butonuna basıyoruz. Bu işlem de bittikten sonra cPanel'e tekrardan geri dönüp P H P MyAdmin'e tıklıyoruz. P H P MyAdmin'e gelip oluşturmuş olduğumuz mevcut D B'nin içerisine S Q L yedeğimizi aktarıyoruz. Database aktarıldı. Bu işlemden sonra da yapmanız gereken name serverlarını güncellemek veya web siteniz Cloudflare kullanıyorsa mevcut I P adresinizi Cloudflare'e aktarmak. Cloudflare'in content bölümünde mevcut I P adresimizi, yeni oluşturduğumuz I P adresimizi tanımladıktan sonra purchase yapmanız durumunda web siteniz çok kısa bir sürede taşınmış olacaktır. N S'ler oturana kadar web sitenize erişememeniz oldukça normal. Bu noktada V P N servislerini kullanabilirsiniz. WordPress tabanlı bir web sitesini cPanel'den cPanel'e taşıma işlemi bu kadardı. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle.